Dünyayı tanımak konusunda yurt dışında çalışmak çok değerli. Bakın benim birçok öğrencim yeşile vuruyor. Bu vurması en zor yeşillerden bir tanesi. Erasmus Plus'la gitmeniz lazım. Erasmus bittikten sonra yurt dışında çalışmanız lazım. Mesela Nusret Rektörümüz bu yeşile vuran nadir öğrencilerden bir tanesi yurt dışında çalıştı. Yani ne yaptı orada? Garsonluk yaptı, aşçılık yaptı ama yani yurt dışında çalıştı. Bunun için de işte Work and Travel türü alternatiflerden kaçınmayın arkadaşlar ama dikkatli olun. Nereye bastığınıza dikkat edin. Çok yönlülükte söyleyebileceğim de evet E I S de hakikaten muhteşem. AIESEC de çok güzel ama E I S de takır takır stajı yurt dışında staja gönderiyor. Paralı staja gönderiyor hem de. Çok yönlülükte hobilerin ve e, kitap okumanın e, çok değerli olduğunu düşünüyorum. E, bunun e, hiç e, aksatılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bakın ben aynı zamanda işverenim biliyorsunuz. Yüzlerce kişiyi işe aldım. E, ben iş mülakatında ne bileyim mesela e, muhasebeye birini alacaklar. Ben onu muhasebe sormam ki. Zaten o e, içerik bilgisi zayıfsa o benle mülakata kadar gelemezdi. Ben rektörüm, rektör yardımcısıyım. E, bana gelenler mutlaka belli bir altyapıya sahip olan insanlar. Ben onlara niye muhasebe sorusu sorayım ki? Benim onlara sorduğum, ben onları insan olarak tanımak istiyorum. Tutkuları var mı bir kere? İlk önce buna bakıyorum. Tutkusu olmayan insanı ben işe almam arkadaşlar. Yani sen şimdi mesela YetGen'e giriş sorularından birini hatırlıyor musunuz? Dünyayı nasıl değiştireceksin? Dünyayı değiştirmeyi düşünmüyorum diyenler yok aramızda şu anda. Arkadaşlar her adımımızla, her lafımızla dünyayı değiştiriyoruz. Bir kere bunun bilincinde olmak gerekiyor. Bir de dünyada bir şeylerin değişmeye ihtiyacı olduğunun farkında olmak gerekiyor ve ben bunu değiştireceğim demek gerekiyor. Yani mülakatta sorduğum sorulardan bir tanesi o. Yani on sene burada çalıştın, belli bir yere geldin ve sana e, sosyal sorumluluk projelerini yönetme e, işini verdik. Pardon, hangi projelerle ilgilenirdin? E, bu tarafları sürekli geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hobilerimize eğilmemiz gerekiyor. Mesela ben hala e, günde en az bir saat bridge oynuyorum. En az bir saat müzik dinliyorum. E, dizi izliyorum. Bunlar benim için önemli. Benim hayatımı bütün yapan şeyler ve kitap okuyorum. İstediğim kadar okuyamıyorum ama okuyorum. E, çok yönlülük bu şekilde geliştirilebiliyor. Yani e, insan gibi yaşamaya devam etmek bu ya.